Evet. Kışın ektiğim baklaların hasat zamanı geldi. Bunları hasat ettim. Çok fazla da ekmemiştik. Az ekmiştik öyle deneme amaçlı. Ama bayağı ürün verdi. Bazıları böyle kartalmış gibi görünse de ben onların tanelerini kullanacağım. Şöyle dereotuyla pilav yapacağım. Yani bakla, dereotu ve pilav çok güzel oluyor. Tazelerinde yine de aynı taze fasulye gibi yemeğini yaparım. Bu şekilde bayağı da olmuş. 4-5 tane bitkini bıraktım. Onların tohumlarını alacağım. Onlar ilk çiçeklenen bitkilerde. Fare, ne merak ediyorsun kız? Meraklı kız. Baklayı bile merak ediyor ya. Kızım benim. Gel bakayım, sen nereye gittin? Sen nereye gittin Fasoş? Benim Fasi kızım da bunları merak etti. Bir inceledi gitti. Allah bereket versin. Baklalarımı kaldırdım. Onların yerini bir küçük alandı zaten. Onları da Murat işler. Yerine belki biber ekeriz. Değerlendiririz herhalde, boş kalmaz. Bu şekilde. Ha, dediğim gibi bir 4-5 tane bitkilerde ilk çiçeklenenlerden tohumluk bıraktım. Siz de o şekilde yapın. Yani herhangi bir ürününüz olursa kabak olabilir ya hatta domates bile olabilir. İlk olgunlaşan domatesler ve iyi olgunlaşan, iyi güzel büyük domateslerden. Ya şu şekilde fasulye olur ya bakla olur. İlk olgunlaşan bitkilerinizin ve iyi gelişen tohumları ayırın tohumluk olarak seneye tekrar kullanın. Biz bunu atalık tohumdan ekmiştik. Biliyorsunuz hibrit tohumlardan tohumluk alamıyorsunuz. Ya alıyorsunuz, ekiyorsunuz, bitki oluşuyor ama tohumu oluşmuyor ya meyve vermiyor. Onun için dikkat etmeniz lazım bildiğiniz tohumlardan. Yeni de tohumluk alın. Atalık tohumların devamını sağlamak çok önemli, çok değerlidir. Bunun tohumları da atalık tohumdu, komşumuzdan almıştım. Çok beğendim, çok sevdim. Hem dayanıklıdır, yani herhangi bir hastalık falan olmadı. Hem verimi çok fazla oldu. Bu yani hemen hemen 6 ya 7 tane bitkinin ürünüdür ve gayet de güzel, görüyorsunuz, küçük bir kasa olmuş. Bunun tohumlarını da alacağım. Bu şekilde. Bakın burada da kalandulalarım var. Bu sene yağmur çok fazla olduğu için kalandulalar fazla gelişmişler. Hatta bazılarını burada yatma da olmuş. Bir de tavuklar da giriyorlar arasına ama çok önemli değil. Ben ellemiyorum, bu şekilde kalsın. Hem tohumlar tekrar dökülüyor, bir de çıkıyor. Ben bu sene buraya tohum atmamıştım. Geçen sene dökülen tohumlardan çıkmıştı. Neslini kendisi devam ettiriyor. Bakın görüyorsunuz. Burada da tekrardan yeni bitkiler oluşmuşlar. Burada da biberyem var. Bunları ellemiyorum. Tavuklar da burada keyif yapıyorlar. Burası aslında tavukların bahçesi gibi bir şey olmuş.
Benim Fasi kızım ne? Fasi! Kızım! Yine ne bakıyorsun?
Sen bunları işaretlemiş miydin bana koyduklarını? Bunlar yeni bak iki işaret.
Evet, işaretlemiştim.
Tamam, bunlar yeni aldım.
Ha, tavuğun altına koyanlar mı? Geliyorum. Geleyim bakalım. Sen üstten mi aldın? Çıktın mı üstte? Tamam. Murat tavukların yumurtalarını topluyor. Bizim tavuklar öyle değişik değişik yerlere yumurtluyorlar ki onları yani iyice takip etmeden bulamayız. Bu da benim kızım. Bu da benim şeytan kızım. Bu tavuklar da sabahtan akşama kadar birbirini takip ediyor. O onu kovalıyor, bu bunu kovalıyor. Hint tavuklar çok farklı. Çok maceraları oluyor. Ay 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 ay, meraklı horoz, meraklı horoz. Bakın tavuklarımızın bahçesine üç güllerle dolu. Tavuklarımızı halı sermişiz. Çiçekten halı. Vallahi tavuklarımızın yeri en güzeli. Çiçeklerin içinde geziyorlar. Bahçelerine bakın. Burası tavuklarımızın bahçeleri. Ay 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 ay. Gelin bakayım siz. Bakın. Bunlar da civcivler de burada yemek yiyorlar. Bunlar da burada yemek yiyormuşlar. Vış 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 vış. Bunlar hepsi kardeş. Bunlar biz parti kuluçka makinesinden çıkarmıştık. Burada da bir anne var. Bunun civcivleri yeni olmuş. Annelik duygusu çok fazla. Bunları bir ara saldık. Öyle güzel gezdiriyordu ki. Bir de herkese kavga ediyor ama. Bakın. Bunlar böyle grup grup geziyorlar. Çıkayım, bunlar da yemekteler. Onlar da rahatsız olmasınlar.